Madde bağımlılığında unutulmaması gereken tek şey bu madde ne olursa olsun bırakmanın aslında mümkün olduğudur. Maalesef madde bağımlıları maddeyi bıraktıklarında olabilecek etkilerden korktukları için bunu bırakmak istememektedir. Bir alkol bağımlısı alkol içmezsem elim titriyor, kötü oluyorum, uykularım kaçıyor, kendimi kötü hissediyorum diyebilir. Bir sigara bağımlısı sigara içmediğimde öfkeli oluyorum, kilo alıyorum, bütün yaşantım değişiyor, konsantre olamıyorum diye düşünmektedir. Bunların hepsi bir hafta on gün içinde geçebilecek durumlardır. O yüzden öncelikle bunun tedavisinin kolay olduğunu bilmeliyiz. Tedavide ne yapıyoruz? iki üç gün boyunca şu maddelerden uzak tutup yaşadığı bir takım sıkıntılar varsa bu sıkıntıları çözebilecek ilaçlar veriyoruz. Sonra terapilerle destekliyoruz. Terapilerle bu maddelerden kurtulduğunda hayatını nasıl götürmesi gerektiğini paylaşıyoruz. O terapilerle artık bu maddelerden uzak yeni bir hayat, sosyal çevre ve arkadaşlar edinmesini sağlıyoruz. Her şeyden önemlisi de onu spora yönlendirmemizin çok büyük etkisi var. Spor yapan bir genç ve bir erişkin kötü maddelere çok fazla yönelemez. Hele hele düzenli spor yapıyorsa. O yüzden spora yönlendirmek ileriki dönemlerde tekrar bunlara başlamasını engelleyecektir. Unutmayın, ilk altı ayda bir maddeden kurtulma ve tekrar başlama riski yüzde elli iken bir seneyi bulduğunda artık içimiz ancak o zaman rahat edecektir. Tekrar maddeye başlasa bile vazgeçmeden bu tedavileri sürdürmeli ve onu bu maddelerden kurtarmalıyız.